Gençler, Şehrim Şahane'nin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gör- videoda şu video öncesi şuraya hastane yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bakın burada böyle mis gibi hastane yaptım bu arada arkadaşlar. Bugün Şehrim Şahane'nin yepyeni bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Burada hastanemiz var, hızlıca gösterdim. Ve, ve, ve arkadaşlar Ayaz da video dışı benden habersiz bir şey yapmış. Çok garipsedim. Pembe kızlar için bir pembe ev yapmış arkadaşlar. İçine bakıyoruz. Oo! Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Yine de benim benim evlerim daha güzel, neyse. Arkadaşlar bu arada bu video ne, ne, sesim kötü çıkabilir arkadaşlar, özür dilerim çünkü aşırı burnum tıkalı. Arkadaşlar ikide, ikide bir içime çekesim geliyor. Bugün arkadaşlar okulumuzu ta ta tasarlayacağız. Video öncesi arkadaşlar şuraya, şuraya böyle arkadaşlar böyle bak binip inmelik bir koltuk koydum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu, bu koltuğu arkadaşlar böyle ders anlatmak için buraya arkadaşlar özel ders gibi bir alan olsun. Anaokulda özel dersler olur ya. Alta da arkadaşlar böyle aslında arkadaşlar arkadaşlar şu, şu alt kata da böyle arkadaşlar öğrenciler kitap okuması için bir alan yapacağım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben malzemeleri hemen alıp geliyorum arkadaşlar kitap kütüphane için. Ve arkadaşlar malzemeleri aldım hemen arkadaşlar. Şimdi buraya kütüphanemizi yapacağız arkadaşlar. Ayaz da arkadaşlar her yere meşale koymuş. İnsan bir bu, bu ilgini özel gösterir. Neyse. Bu, bu kısımda arkadaşlar böyle kitaplıklar. Bu, bu, bu kısımda arkadaşlar böyle kitaplıklar. Tepelerine kitaplıklar falan koyuyoruz. Ve arkadaşlar bu kısımda da arkadaşlar koltukları koyacağız böyle kitap okumaları için. Ama dur, masayı almayı unutmuşum arkadaşlar. Şurada arkadaşlar masalarımız. Mas Şu iki masada kararsız kaldım arkadaşlar. İki masayı da çok beğendim. Arkadaşlar bakın bir, birinci masamız bu. İk, ikinci masamız da arkadaşlar bu. Bence arkadaşlar şu büyük olan arkadaşlar. Buraya koyup arkadaşlar. Bu kısma bir sandalye koyacağım arkadaşlar. Bir, ama arkadaşlar bunu bu sandalyeyi çevirmemiz lazım. Hemen arkadaşlar şunun vidalarını gevşetip yapalım. İyi. İyi. Tamam. Çevirdik arkadaşlar. Bu, buraya da bir sandalye koyup çevirelim. Şimdi arkadaşlar bu, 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 buraya da iki tane sandalye koyalım arkadaşlar.
Buraya da arkadaşlar üç tane sandalye koydum. Arkadaşlar kitap okunacakları alan burası olsun. Kitap alacakları alan burası olsun. Buradan da gir-, giriş çıkış olsun. Ve arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Unuttuğumuzu fark ettim. Siz de hiç söylemiyorsunuz. Arkadaşlar burada ş-, ş-, şezlong varmış. Ve biz arkadaşlar bir de şöyle bir şey, bir şemsiye varmış arkadaşlar. Hiç de söylemiyorsunuz abi. Abi hiç orada böyle şezlonglar falan var diye de, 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 demiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar moralimi bozdunuz. Aa, burada daha kitaplık varmış arkadaşlar. Bunu da kullanalım orada. Dur bir dakika. Şemsiye dediğim de bu arkadaşlar. Ama durun arkadaşlar, bu, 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 bu kitaplık da güzelmiş. Bunu da şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. O kitaplığı da beğendim. Şimdi arkadaşlar la burada arkadaşlar aquapark kısmımızın yanına arkadaşlar şezlong koyalım. Arkadaşlar şezlongda otur otursunlar. Çevirelim şöyle. Ha. Ve arkadaşlar arkasından da böyle bunu koyalım. Çok güzel oldu. Şezlongları birer birer yerleştiriyoruz. Ve arkadaşlar arkalarına da şemsiyelerimizi yerleştiriyoruz. Şu kısma da bunu koyduk. Bunu koyduk. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu kısma da şey aynı, aynı şekilde yerleştiriyorum. İnek mi ölüyor? Arkadaşlar arkadan inek mü diyor mü. Ama arkadaşlar keşke inek şey dese. Like atın abone olun dese ama hiç. Zaten biri de öyle bir şey yapmayınca zaten inek de demez arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hazır like konusu açılmışken arkadaşlar size bir şey söylemem lazım. Arkadaşlar benim kalbimi kırdınız geçen. Arkadaşlar Şehrim Şahane izlemiyorsunuz. Ne olacak böyle? Şehrim Şahane bitti arkadaşlar. İzlemiyorsunuz resmen. Ne yapalım bir artık Şehrim Şahane'yi arkadaşlar. Biz eğlenirken sizden çok mutlu oluyoruz ya. Ya arkadaşlar hiç like atmamışsınız Şehrim Şahane serilerine. kırk kişiden bir like, biri like atmış arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorum bu aralar ortaokullara falan başlıyoruz ama arkadaşlar bu aralar yakında ortaokula başlayacağız. Sınavları falan yok mu sizde? Olanlar arkadaşlar ya yorumlara yazsın ama arkadaşlar yani cidden benim kalbimi kırdınız arkadaşlar. Arkadaşlar Şehrim Şahane'yi hiç mi beğenmez insan ya? kırk kişi izliyor, biri bile beğenmemiş arkadaşlar.
Bu, bu arada arkadaşlar şaka yapmıyorum. Bazılarınız şaka yaptığını düşünebilir ama arkadaşlar şaka yapmıyorum lütfen arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu haberi vermekte hiç memnun değilim ama arkadaşlar eğer eğer arkadaşlar la la birazcık daha bu seride like gelmezse son üç gün içinde üç like videolara bu, bu seriyi arkadaşlar. Bu seriden bir, bir, bir haftalığına çekmeyeceğim arkadaşlar bu seriyi. üç like ya, ya, yapalım arkadaşlar, kırk kişi izliyorsunuz. İnsan burada like atar, abone olur ya. Lütfen arkadaşlar en sonki en sonki barınak videomuz videomuzu hiç beğenmemişsiniz ki size size bakın cidden diyorum arkadaşlar. Ba ba barınak videosu şu ana kadar çektiğim en iyi videolardan birisiydi arkadaşlar. Barınak videosu şu an çektiğim en iyi videolardan biriydi. Çok kalbimi kırdınız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu, bu, bu arada arkadaşlar öğrencileri hemen bir derslerine gönderip ge ge geliyorum arkadaşlar. Yani bir öğretmeni falan da ayarlı bir öğrencilere gönderelim arkadaşlar derse. Ardından öğretmenleri de gö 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 göndeririz. Ay öğretmenim siz çocuğunuza ders mi anlatıyorsunuz? Öğretmeninize ders mi anlat? Yok. Öğretmenim siz öğretmenim siz çocuğa güzel güzel dans de, de, ders anlatın, öğrensin ha matematiği, zeki olsun, tamam mı? Arkadaşlar sonunda ve sonunda çocuk okula yazdırıldı. İlk okula yazdırılan çocuğumuz oldu. Çok mutluyuz ve çok sevinçliyiz arkadaşlar. İlk ilk okula yazdırılan çocuğumuz geldi. Süper. Ve arkadaşlar şimdi okulun okulun olduğu kısma yol çek yol çekmek kaldı diyecektim de yol çekilmiş zaten. Bahçeyi bahçeyi şimdi güzelleştirelim o zaman arkadaşlar. Buldum. Buldum arkadaşlar, cidden buldum. Bahçeyi arkadaşlar futbol sahası yapma, yapacağım arkadaşlar. Bahçeye futbol sahası yapacağım arkadaşlar. Bu her çocuğun istediği bir şey. Her çocuğun istediği bir şey yapacağım arkadaşlar. Ya bir futbol sahası yapacağım ya. Bir futbol sahası yapacağım arkadaşlar çocuklara. Neredeyse arkadaşlar çoğu çocuk bunu ister. Değil mi?
Ama arkadaşlar çocuklar arkadaki örümcek ağına takılabilir diye arkadaşlar. Arkaya arkadaşlar A niyetine başka bir şey koydum arkadaşlar. Arkadaşlar be, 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 beyaz beton koyalım arkadaşlar. Neden beyaz beton? Çünkü arkadaşlar arkadaşlar çocuklar maç yaparken arkadaşlar örümcek ağına takılıp arkadaşlar bir şey olabilir. Böyle arkadaşlar yapacağız. O yüzden. Şimdi arkadaşlar buradan bu kısma ve arkadaşlar bu, bu kısma yerleştireceğiz. Ve bunu yükselteceğiz. Çok çok zor ya demir parmaklıklarla şey build yapmak arkadaşlar. Bak bunu koyduk. Ve, ve, ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ma maç buradan iki kişilik oynanan bir maç. Arkadaşlar maç buradan başlayacak ve gol atabileceğiz arkadaşlar. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Ben, ben, ben arkadaşlar ben böyle bir saha hayal edemiyorum arkadaşlar. Yani o kadar küçük oldu ki yani. Neyse arkadaşlar bir sonraki bölümde belki gerçek futbol sahası yaparız. Şimdilik arkadaşlar bu videomuzun sonuna geliyoruz ama arkadaşlar bu video üç like gel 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 gelmez arkadaşlar bir, bir haftalığına şey, şehrim şahane gelmeyecektir arkadaşlar. Bunu sizlere belirtmiş olayım. O zaman arkadaşlar Geronimo.